Herkese selam arkadaşlar. Nem alma cihazı çalışmıyor. Skytech marka. Evet, bu cihaz arkadaşlar nem toplamı olaraktan bize geldi ve e, gördüğünüz üzere makineye elektriği verdik. Türkçe bir e, kullanım soruyor. Açma kapama yapalım. Flap açıldı. Kompresör devreye girdi. Ve fanı çalışıyor. Daha sonra çalışmasından sonra radyatörün nem yapmış olması veya karlama yapmış olmasını görmemiz gerekiyor. Fanımız çalıştığından, e, kompresörümüz de çalıştığından nem yapması kesinlikle lazım. Bir beş bu şekilde el, elimle kontrol ediyorum ve herhangi bir gaz dolaşımı gelmiyor. Radyatör çok kötü bir halde. Borumuz var. Bu servis borusunu kıracağız şimdi. Şu şekilde tutuyorum ve içinden bir miktar hava çıktı ve hemen sustu.
Şu an yukarı basamıyorsun. Şuradan.